Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> nasıl Itadori Yuji ile Black Flash atacağınızı göstereceğim. Öncelikle üçe bastığınızda kolunuz geriye gittiği anda hemen bir kere daha basmanız gerekiyor. Şöyle örnek göstereyim. Kolu geriye atıyor. Mavi olduğu anda direkt e, tekrardan basmanız gerekiyor. <clears throat> Ondan sonra ise bu ölümsüz arkadaşımızla ilgili bir tane daha bir şey var. <clears throat> Bir, bununki ise Reverse Balls bir ve ikiye basarsanız oraya direkt kapı teleport olup buna vuracaktır. Ten Shadows'taki şey ise iki tane var. İki, iki tane vardır. Birincisi ikiye basarsanız ve hemencecik e, R'ye falan basarsanız R'ye basarsanız hemen e, kuşun ayağına binip böyle gider. üç ve ikiyi aynı anda basarsanız büyük kurbağa yerine küçük kurbağalar e, adamı havaya atıp yere iniyor. Diğeri ise Perfection. Perfection'daki şey ise şöyledir. Yine Itadori Yuji'deki gibi Focus Strike, <clears throat> kol geri anda direkt yine basmanız gerekiyordur. Şöyle göstereyim. Direkt basacaksınız. Stop pil ise normalde şöyledir. Ee, ama zıplayıp bir kere bas, bir kere daha bastığımızda eline çekip alıp zıplayıp vuruyor bir tane. Arkadaşlar e, Gojo'da da e, nasıl Black Flash atacağınızı göstereyim. Bu normal Black Flash değil de öldürünce e, olan bir şey. Öldürme animasyonu işte. Hemen şuraya bir tane spawn edeyim şey. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan bir tane canı az olan e, alayım. üçe basarak böyle adamı mesela öldürdünüz diyelim. Otomatik olarak karakter böyle bam diye vurabilir. Ve Lapse Blue bir yukarıya attığı anda direkt bire bastığınızda böyle olur. Ee, Gojo'da bir tane daha bir şey var. O da şudur arkadaşlar. ikiye bastığınız zaman tekrardan R'ye bastığınızda, yani gördüğünüz gibi ben telefondan oynadığım için şuna basıyorum.
Ve hemen adamın arkasına gidip teleport olup adamı öldürüyor. Yani vuruyor işte, anladığınız gibi. Gojo'nun ultisiyle de ilgili bir şey var. Reverse Red Max'a bastığınız zaman kırmızıyı atıyor. Adam geriye gidiyor ya. Buradan tekrardan kırmızıyı atıyorsunuz. Atıyorsunuz. Ondan sonra hemencecik R butonuna basıyorsunuz. Ve canı az, canı az olan biri varsa, mesela şuradan canı az olan bir tane damis alayım. Bunun canı azdı. Hop öldü. Kırmızı atıyorum. Gördüğünüz gibi patlayan mor ortaya çıkıyor. Ama bunun dibine gitmemenizi öneriyorum. Çünkü eğer yanına giderseniz sizin canınız da gidiyor. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şöyle yanına gittiğim anda hop öldürüyor. Bir de şöyle bir şey var. Canı az olan biri oldu mesela. Buradan canı full olan biri. Bunu hemen dibine çekiyor. Ee, dibine çektiği için direkt ölüyor. Morla birlikte tamamen ölür. Ölür. Şimdi Vessel, yani Itadori Yuji'nin içindeki lanet olan Sukuna. <clears throat> Bunun da bir tane gizemli şeyi var. Şimdi bir tane Weakness'a koydum. bir, üç, ikiye hızlı hızlı basarsanız, yani hiç geciktirmeden basarsanız ve sonra da R'ye basarsanız ölümcül kesik atıyor. Bu ölümcül kesik neredeyse adamı öldürüyor. Yani ondan sonra bilmem artık e, alan genişletme mi açarsınız? Yoksa e, vurur musunuz, orasını pek bilemem. Ama yine de adamın canını çok fena götüren bir şey. Yani gördüğünüz gibi çok gidiyor. Ha bu arada e, şunu da göstereyim. Eğer bunda ulti açarsanız alan genişletme yapıyor ve burada mesela bir düşman var diyelim, buna saldırdınız falan. Ultinizin tamamı değil de yarısı falan dolması gerekiyor. Çeyrek de dolabilir ama ona pek güven olmuyor. Yani ben bir keresinde doldurmuştum, olmamıştı. Ölümsüz olamamıştım. Bunu tamamen değil de yani isterseniz tamamen, isterseniz yarım doldurmanız gerekiyor. Yarım ya da tamamen doldurdu, doldur, ay pardon. Doldurduğunuz zaman <clears throat> e, bu şey max oluyor. Yani ölümsüz oluyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim ben size. Bakın ölümsüz oldum. Beni sadece şey yenebilir. Yani şuradan Vessel diyeyim ben, oyundaki isim diyeyim. Vessel yenebilir. Şu ıı, bu ise R'ye basınca karakter hızlanıyormuş. Yani pek güvenmiyorum ben. Bir yerlerden duymuştum ama pek güvenemiyorum. Ölümsüz falan oluyorsunuz. Ve e, <clears throat> ölümsüz olduğunuzda canınız bayağı hızlı dolabiliyor. Tabi ama e, Vessel karakteri ulti açmadıysa, yani eğer ulti açtıysa Allah rahmet eylesin, direkt öbür boyu e, bollarsınız. Ama o açtığı anda direkt saldırabilirsiniz. Sadece bütün komboları üstünüze atmaması gerek. Attığı anda ölebilme ihtimaliniz var. Tabi hızlıca kata- kaçabilirsiniz. Yani çünkü yine de çok güçlü oluyorsunuz. Hız falan artıyor gördüğünüz gibi. Karakterlerin hepsini gösterdim herhalde. Bakayım. Perfection, Tech Shadow, <clears throat> Wrestle Companies, Western Honor'um var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve kanalıma, kanalıma lütfen abone olun, like atın. Bu sizin isteğiniz yani. Ne, neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.